Böyle okurken Cebrail Aleyhisselam gelmiş demiş ki ya Muhammed söyle o öğrenenlere Allah her okudukları harfe 30 sevap veriyor demiş. Bu sefer sahabeler, bilenler de yanlış okumaya başlayınca Efendimiz size değil, öğrenirken zorluk çekenlere demiş. İslamiyet'in güzelliğini görüyor musunuz? Rabbim adeta bizi cennete almak için, affetmek için, ikram vermek için bahane arıyor. Sizleri kastetmiyorum. Bizde böyle inatçı merkepler vardır. Tenzih ederim hepinizi 100.000 defa. Yatar böyle yere. Ulan arkadaş kalkmaz ya. Kuyruğundan asılırsın kalkmaz. İlla ben der böyle. Ne yapalım şimdi ya? Boşa dememişler. Cennet ucuz değil. Cehennem dahi zalimler için lüzumsuz değil. Yaşasın zalimler için cehennem.
Amin.
Eğer hidayetleri mümkün değilse. Biz onların tarafında değiliz elhamdülillah. O yüzden Rabbim bize onu sormayacak. Ama dua etmezsek soracak. Onu söyleyeyim. Bu sevabı 700'e daha fazlasına kadar çıkarır. Eğer bir kul fenalık yapmaya niyetlenir de Allah muhafaza. Mesela yoldan geçen birini görür. Olur ya bir anda aldanır bakar. Ulan şu karıyı da bir dese. Sonra vazgeçerse hemen Allah aman ne yapıyorum ben ya estağfurullah benim çoluğum çocuğum olsa anam babam kardeşime böyle yapsalar tövbe neuzubillah dese Allah onun için tam bir iyilik sevabı yazar. Aman ya Rabbi. Ondan vazgeçerse Allah ona iyilik sevabı yazar. Eğer o kötü işi hem niyetlenir hem de onu yaparsa Rabbimin büyüklüğüne bak, ona bir günah yazar. Rabbim o günahlara bizi sokmasın.
Amin.
Şimdi evet böyle yazar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak'tan bunu aktarıyor ama şunu unutmayın. Alışmış kudurmuştan beterdir. Aman dikkat edin. Şeytan bir alışkanlık haline getirirse günah işlemeyin. İnanın testiniz kırılıncaya kadar ondan vazgeçemezsiniz. Meğer ki Rabbim hidayet yolu yetiştirir. Aman dikkat edin. Ya adam bir basit sigarayı bile bırakamıyor. Kardeşim bırak. Abi diyor çok denedim. 170 ne o? 171 var. Ne varmış? Ha. 171 aramayacaksın abi. Her beş vakitte ya Rabbi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine beni bundan nefret ettir de edersin. Ben 20 sene içtim. Öyle dedim ettim. Hem de bir günde kestim. Öyle azalt bir gün işte bir paket yarım paket indir falan. Bunların hepsi fasafiso. Bunlar hep nefis dediğimiz köpeğe kemik vermek. Ya kudurmuş zaten. Neyini kemik veriyorsun? Kes birdenbire gebersin nefis. Ama işte bırakamadığı için işte azalttım abi. Ucuzuna geçtim. Ondan sonra bir öksürük möksürük buluyor filan. Herhalde grip olmuşum diye doktora bir gidiyor. Doktor, beyefendi sana çok kötü bir haberim var ama metin ol. Buyur.
Ciğerlerin bitmiş, sen yakında gidicisin. Birkaç aylık ömrün var. Kemoterapi falan alabilirsin, biraz uzatabilir. Böyle çamların çok olduğu memlekete gidersen birkaç gün daha fazla yaşayabilirsin. Deme ya. Şimdi bıraksam olur mu doktor bey? Babaannene selam söyle. Tabii ölmediniz. Gelelim tefsir dersimize.
Yeşil siyah. Çekecek mi?
<laughs> Arkadaşlar diyorlar ki şimdi, aman abi diyorlar, ya ders daha bitmedi mi? <laughs>
Tefsirle başladık.
Bir programımız var bizim. Haftanın ayeti, haftanın hadisi. Ondan sonra da işte tefsirden kısa bir bölüm okuyoruz. Geçen hafta biliyorsunuz Batı medeniyetiyle, yani o illetler medeniyetiyle İslam medeniyetinin neyini yapmıştık? Karşılaştırmasını, kıyaslamasını yapmıştık. Şimdi de onun devamını okuyacağız. İnşallah Teala. Evet. Dedi ki Batı medeniyeti 5 esas üzerinde durur. İslam medeniyeti de 5 esas üzerinde durur. Batı medeniyeti hangi esasların üzerinde duruyordu? 1. Onlarda kuvvet kimdeydi? Güçlüdeydi. İslam medeniyetinde kuvvet neredeydi? Haktaydı. Kim haklıysa kuvvetli olması lazım. 2. Onlar neyin üzerinde çalışıyorlardı? Ahlaksızlık üzerine çalışıyorlardı. Beşere imansızlığı, edepsizliği, değil mi? Çirkinliği, onu lanse ediyorlardı. İslam ise neyi? Muhammedi bir ahlakı. Öyle bir ahlak ki hem dünya hem ahiret saadetini, işte sizin gibi. Bak. Burada hiç polis var mı? Biber gazı sıkan var mı bize? Ha? Bize hiç bağırıp çağıran var mı? Kimse yok. Neden? Ya bu adamlar asayiş memuru diyorlar. Keşke bütün gençler böyle olsa. Ne diyor bizim polis var geçen? Hoca diyor senin talebeleri görünce diyor ellerini öpesim geliyor diyor. Ne dedim ben? Ya diyor bizim arkadaşın birine diyor bilye attılar, gözünün biri gitti diyor. Kör oldu diyor. Daha da yeni evlendiydi diyor. Düşünün.
Bugün çaybaşı çıkınca gaz.
Evet arkadaşlar. Üçüncüsü, onların birbirlerine bağlayan rabıta neydi? Milliyetçilikti. Yani kavmiyetçilikti, ırkçılıktı. Bizi birbirimize bağlayan bağ ne?
İman kardeşim.
İman kardeşliği, uhuvveti imaniye, uhuvveti İslamiye. Biz kardeşiz. Elhamdülillah.
Irkı ne olur?
He?
Irk ne olur?
Irkını, çünkü kimseye sorulmadı. Hani hadi oraya girsek bile hepimiz Adem Aleyhisselam'dan gelmiyor muyuz? Hepimiz Havva'dan gelmiyor muyuz? E tamam, bitti. Ötesi var mı? Yok. Hem kimseye de sorulmadı ki yani sen kimden dünyaya gelecek, sen kimden dünyaya gelecek. Hem sonra nesebi farklılıkların bize kazandırdığı ne? Araplar Efendimizin soyundan geliyorlar. Arap yani Kureyş'ten geliyor veya başka şeyden geliyorlar. Arap olmaları onlara bir şey kazandırdı mı İslamiyet yaşamadıkları için? Hiçbir şey kazandırmadı. E biz Türk'üz. Fatih Sultan Muhammed Hanların torunlarıyız diyoruz. Onlar gibi ahlakımız yoksa Türklük de bize bir şey kazandırmadı. Kazandırdı mı? Macarlar özbeöz Türktür. Git bak bakalım nasıl hayat yaşıyor. Özbekistanlılarda bir sürü Türk var. Kazakistan, yani o sonu İslam Pistan'la biten ne kadar Türkiye Cumhuriyet dedikleri varsa bakın köklerine hepsi Türktür. Ne kazandırdı onlara Türklük? Hiçbir şey. Ancak iman bize Kur'an'la birleşince biz bir şey kazanmışız. Kur'an bizi insan etmiş. Bu önemli. Üçüncüsü de neydi? Şimdi üçüncüsü bu. Dördüncüsü neydi hatırlayın. Onların prensibi hayat mücadeledir diyorlar değil mi? Büyük balık küçük balığı yutar. Rekabet sistemine dayanır onların bütün ekonomileri. Kapitalizm, komünizm. Sonu izimle biten ne kadar izim cizim varsa. Pozitivizm, panislamizm, falanizm, filizm, izim diye biten ne kadar cizim varsa. Hangisi olursa olsun fark etmiyor diye. Bunlardır. Ama İslam neyin üzerine dayanıyordu? Muavenetin üzerine dayanıyordu. Yardımlaşmanın üzerine. Zekat müessesesi, sadaka müessesesi, öşür müessesesi, fitre müessesesi. Ortaklık, mudarebe usulleri. İslam ekonomisine bir girin böyle, Allah'ım ne kadar güzel şeyler var. Adam biri geliyor diyor ki ya Resulallah benim param var ama işlettirecek kafam yok. Yani işlettiremiyorum. Tamam diyor, bekle. Hemen bir başka sahabi çağırıyor. Sen müteşebbis birisin. İyi ticarete kafan çalışıyor ama diyor imkanın yok değil mi? İkiniz ortak olun çalışın diyor. Öyle bir ortak oluyorlar ki bu. Bu iş böyle. <coughs> Şimdi iki kişi ortak olabiliyor muyuz? He. Nerede?
Kardeşim olalım.
Adamlar anlaşsa bile İçişleri Bakanları dürtüyor. Dün senin ortağınla oradaydım. Hanımını her ay bilezik basıyormuş. Ne oluyor? Sen niye basmıyorsun bana? Demek o senden fazla alıyor. Bak hemen ne yapmaya başladı? Fitneyi kaşımaya başladı.
Çatal kazık yere gitmez diyorlar hocam.
He?
Çatal kazık yere gitmez diyorlar. Ortak iş yapmaya koyulduğunda çatal kazık yere gitmez diyorlar.
Onların gazığı gitmez tabii. Bizim gazıklar gidiyor efendim.
Onların kazığı ancak bir yerlerine gidiyor onların. İslam medeniyeti beşincisi neydi? İnsana neyi veriyordu arkadaşlar? Dünya ve ahiret saadetini veriyordu. Batı medeniyeti ne veriyordu? İntiharı, zulmü, anarşistliği, kaosu. Rusya'da onların o meşhur parklarında her gün yaklaşık 200 ile 300 arası insan vodka içmekten çatlayıp geberiyormuş. Ve onları böyle affedersiniz köpekleri sürür gibi toplayıp böyle şeylerin içerisine katıp atıp geliyorlarmış arkadaşlar. Su yerine vodka içiyorlar çünkü.
Hocam çokça soruluyor ve bu hemen hemen de yani art niyetli bir soru tabii Müslümanlar için. Müslüman ülkeler niye bugün teknolojide çok geri? Madem hani Müslümanlar her konuda ilmen ileri, bütün dinlerin üstünde, neden geri kaldılar?
Evet.
Yani
Çok güzel bir soru. Allah izin verirse haftaya bu sorunun cevabını verelim. Çünkü bu sorduğu soru bir derslik soru. Yani öyle hani iki kelamla anlatılacak bir soru değil. Neden İslam ülkesi dediğimiz bu ülkeler hem teknolojide hem diğer hususlarda geri kaldı? Halbuki İslam bize neyi emrediyor? Çalışmayı, gayreti, değil mi? Yardımlaşmayı emrediyor.
bütün dinlerin üstündeyiz diyor.
Her şey noktada üstündeyiz. Ama dikkat ederseniz Avrupa'ya gidenler şunu söylüyorlar. Hala söylüyorlar mı bilmiyorum. Eskiden öyle söylüyorlardı. Onların işi bizim dinimiz gibi, bizim işimiz onların dini gibi diyorlardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Öyle diyorlardı değil mi?
Evet, evet. Daha hala deniyor yine.
Avrupa'ya gidip gelenler için.
Şu an yine diyelim.
Evet, bunu söylüyorlardı. Aynı onun gibi. Bu sorunun cevabını inşallah ömrümüz olursa haftaya verelim. Çünkü bir derslik konu bu. Zaten mevzuyla da yakından alakası var. İnşallah iyi ki sordunuz, Allah razı olsun. Hem bu sayede abimiz haftaya bir daha gelir.
İnşallah.
Yalnız da gelmezsin inşallah. Çünkü biz burada işletme işletiyoruz abi ya, kusura bakma. Ne kadar kalabalık olursa o kadar kar yani bize.
Siz karakol meselesi var ya.
<laughs>
Ben o karakol, <laughs> başka karakolları
Merak etmeyin, siz karakoldansınız Allah'ın izniyle. Başkası yok. Bütün karakollar elhamdülillah düşmana karşı duruyor. Yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler aynı gemiye bindiler. Nuh Aleyhisselam'a inananlar aynı gemiye bindiler. Ha, birisi güvertede durdu, biri dümende durdu, biri aşağıya indi, biri yemek pişirdi, fark etmez. Orada bulundu. Bakın, tevhid-i tedrisat diye bir sistem vardır biliyorsunuz bizim pilli, aman düzeltiyorum, milli eğitimimizde.
O hükme göre okullar farklı olsa da eğitim bellidir. Fakat dikkat ederseniz her okulun hem öğretmen kabiliyeti, hem öğretiş kabiliyeti, hem de okullar arasındaki rekabet yüzünden değişik neyi vardır? Eğitim sistemleri vardır. Mesela bir kolejler, bir Anadolu liseleri, bir düz liseler, bir meslek liseleri hiç birbirini tutar mı? Tutmaz değil mi arkadaşlar? Elinizi vicdanınıza koyun, söyleyin. Aynı onun gibi. Ama hepsi talebe yetiştirir değil mi? Hepsi yani topluma, vatanına, milletine, anasına, babasına faydalı evlatlar, insanlar yetişsin diye gayret ederler. Doğru mudur?
Doğru.
Aynen onun gibi. Onun için yani bizim de A, B, C, D hangi gemide olursak olalım yeter ki İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atan Nemrud'un karşısında olalım. İstersek benim gibi topal bir karınca olun. İsterseniz nasıl olursanız olun. Ama olun. Yani. Haftaya inşallah cevaplandıralım. İnşallah ömrümüz olursa. Batı medeniyeti neye veriyordu insanlığa? Şimdi söylemiştik, bir daha söyleyelim. İntiharı, karışıklığı, zulmü, kaosu veriyor. Onun için hiç unutmuyorum, Almanya'da çalışmaya giden iki kardeşimiz vardı. Bir ay ev aramışlar bunlar. Bir ay sonunda ihtiyar 80 yaş, 85 yaşlarında bir kadının evini tuttuk diyor. Bamberg'de. Bamberg'de bir eyaleti var Almanya'nın. Şimdi diyor, daha ilk haftamız. Baktık ki ev sahibimiz karşıda büyük bir AVM var. Oradan o kakterim arabanın içerisinde bir sürü şey doldurmuş. Karşıdan karşıya geçtik, bir türlü geçemedi. Biz de hemen koşturduk gittik yanına diyor. İşte matmazel mi, madam mı, Almanya'da nasıl deniyorsa, her mi, hör mü, kadınlara ayrı bir hitap şekli vardı, aklıma gelmedi. İşte demişler hanımefendi biz yardım edelim sana. Hayır demiş. Hayır. Kimin ne yapacaksın dedim. Kesecek misiniz, asacak mısınız, soyacak mısınız? Bismillah. Ben kendim götürürüm. Bak teyzeciğim 5 dakikadır biz sana bakıyoruz. Geçemedim. Kötü niyetimiz yok ya, kapıya kadar götürelim. Hayır. Ya anacığım bizim kötü niyetimiz yok. Sen bizi karıştırıyorsun. Hayır. 15 dakika dükkanın önünde yalvardık diyor. Zorla kabul etti. Arkadaş diyor arabayı, ben de öbür arabaları şöyle işaret ettim. Durdular. Zaten bir yaya görünce muhakkak duruyorlar diyor adamlar diyor. Bizim burada yayayı görmesi önemli değil. Hem görüyor hem vuruyor hem de canını okudum. Çıktın önüme diyor. Ölmek bedava ya burada ya. Allah muhafaza ya. Bedava. İşte halbuki bizde böyle olması lazım değil mi? Yani bizim ahlakımız, bizim yani yardımlaşmamız, her şeyimiz.
İşaret.
İşte bak ahvaliyle İslam'ı yaşayan gençler bak neye sebep olacaklar arkadaşlar. <clears throat> Eve kadar götürdük diyor. Çıkardık diyor yukarıya.
Benim öbür arkadaşım diyor, arabayı teslim etmeye gitti, teslim edecek 10 frenk ne kadar? Fenik ha. O kapora parası alacak, verecek, arabayı teslim edecek. Hani şişe kaportası alınır onun gibi. Neyse o almaya gitti diyor. Ben isterseniz raflara yerleştirivereyim dedim diyor. Böyle korka korka yerleştirdi diyor ama böyle bize bana bakıyor diyor. Yani acaba bana bir şey yapacak mı diyor. Bir şey isteyecek mi diye. Ben fark ediyorum diyor fakat soruyorum nereye, bunu nereye koyayım, şuraya, bunu nereye koyayım, buraya. Hepsini koyduk diyor. Ondan sonra alas mı aldık dedik diyor. Olmaz Türk o dedi. Otur. Ne olacak?